Kahramanmaraş merkezli depremlerin en şiddetli hissedildiği yerlerden biri de Malatya'nın Kırpınar köyü oldu. Köy sakinleri İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz ikinci yılı dolayısıyla anlamlı bir etkinliğe imza attı. İstiklal Marşı'nı okuyarak birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Korkma, sönmez bu şafaklarda güzel al sancak.
Genciyle, yaşlısıyla İstiklal Marşı'nı okudular. Deprem bölgesinden birlik ve beraberlik mesajı verdiler.
O benimdir, o benim.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği Malatya'nın Kırpınar köyü sakinleri, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma gününü unutmadı. Her yaştan depremzede vatandaş birlikte İstiklal Marşı'nı okudu. Anlamlı etkinlik Başakşehir Belediyesi'nin katkılarıyla klibe dönüştürüldü.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benimdir, o benim.
Köyün tek okulu olan Kırpınar İlkokulu'nda misafir edilen depremzedeler okulun tahtasına yaraları birlikte saracağız notunu yazdı.
Sönmeden.